Allah'a kaçın. Ya men la melce minhu illa ileyh. Allah'a iltica etmekten başka kurtuluş yoktur. Değilse buğday biçer gibi biçecektir. Ki ahirete cezalarını geri bırakmasın, dünyada cezalarını çeksinler diye. Ey ulema, ey sulaha, tedarikli olunuz. Bilmeyen insanlara öğretiniz ki bu oyuncak bir hareket değildir. Recep-i Şerif'te ve Suriye'de alevlenen bir ateş Melhame-i Kübra'yı getirecektir. En büyük insan kıranı olacaktır. Allah'a sığındık. Tefirru ilallah. Allah'a kaçınız. Ya men la melce minhu illa ileyh. Allah'ın batşından, baş dediği batş, ilahi kudretin önde durulmayan fırtınası geliyor. Allah'a kaçın. Bu kasırga var ya, o kasırga gibi bir acayip bir kasırga geliyor. İnsanların çoğu gidecektir. İlla men asamahullah. Cenab-ı Hakk'ın ismetinde tuttuğu kimselerden başka. Derlenin, toplanın. Değil kasırga taşı kaldırmaz ama gazel yaprağı kaldırır. İşte bu. Onun için olan olan yerde dursun. Oraya buraya çıkmasın. Seferlerini iptal etsin. Gurbette olan evine yerine dönsün.
Evinde yerinde bir kalabalık varsa evine sığınsın, sokağa çıkmasın. Çıkanlara tehlike vardır.
Bize bildirilen nedir? Söyleyeyim onu da. Bu İstanbul yok mu? Eski İstanbul hududu var. O hududun içerisinde İstanbul'da bir zelzele olacak. Yalnız eski İstanbul muhafaza altında kalır. Onun dışında ne kadar yeni yapı varsa bir anda hepsi gidecek. İçindekilerle beraber. Onun için bize olan işaret olur ki İstanbul'u boşaltın. Bize söylemesi değilse kurtuluş yoktur. Bilmiyorum. Ramazan'ın akabinde mi? Ramazan'ın içinde mi? Bayram ayında mı? Veyahut Muharrem'de mi? Bu hal gelir. Belli değildir. Gece mi gelir? Gündüz mü gelir? O da belli değildir. Devam edeceği efendim 7 dakikadır. 8'e lüzum yok diyor. 7 dakikanın içerisinde efendim ilahi gazap 13 derecede vuracak. Marmara'dan yükselen deniz adaları da kapanacak. Ateş gibi olacak. Onun için bizim ihtarımızdır. Biz makineye bakıp söyleyen adam değiliz. Bize bildirimleri söylüyoruz. Boşaltın. İstanbul'u boşaltın. Korkmayan otursun. Yalnız Osmanlı'nın kurduğu İslam şehri ki minarelerle gökyüzünün ezanı Muhammedilerle gökyüzünün rahmeti üzerlerine indirirler. Bunlar muhafaza altındadır. Öteki gökdelenler hepsi ki fesat ocakları, haram işleme yuvalardır. Bunlar hepsi bir anda dümdüz olacak, içindekileriyle beraber. Buna dikkat edin.
Bize olan talimattır bu söylediğimiz. Bizim Ahmet Hoca Cübbeli bilir ki zina çok olan yerde zelzele olur. Hadistir. Bilmez misin onu söyle. İstanbul müftüsü olacak kimse efendim onu bilmez mi? Niye tebliğ etmez? Zinanın zelzeleye sebep olduğuna dair okumadı mı o? Neye söylemez? Ve kalkar der ki şeylere, ziyaretlere gitmeyiniz. Maşallah. Bu kaldı tebliğ edecek o İstanbul müftüsüne. İstanbul müftüsü alim kimse Peygamberin aleyhissalatü vesselam Efendimizin yolunu gözetecek, gözettirecek kimsedir. Efendimizin sıfatı beşiren ve nezirendir. İnananları müjdele emri var gökyüzünde. İmansızları da sakındır emri var. Bizim vazifemiz, biz hiç sıfır adamız. Lakin bizim yolumuz Efendimiz Sultanül Enbiya'nın yoluna uygun olması içindir. Budur bizim davamız söylediğimiz. Peygamber beşiren ve neziren geldi. Hem müjdeledi hem sakındırdı. Müjde kimlere? İnananlara. Sakındırma inanmayanlaradır. Müjde inanan kimselere dünya ve ahiret saadeti ebedi selametliktir. Müjde onlara bu var. Efendim, ve beşşiril müminin. Cenab-ı Hakk'ın emri müminleri müjdeleyiniz. Ve enzir aşiretekel akrabin mi? Ha. Peygamber'e emir yakınlarından başla da onların başına gelebilecek azabı onlara bildir, sakınsınlar. Şimdi İstanbul. İstanbul'dan İstanbul oldu.
Ne iyi emreden kaldı, ne kötülükle men eden kaldı. Onun tehlikeli bir yer oldu. İstanbul'u boşaltın. Ey Anadolu'dan gelen insanlar, o binaların altında can vermeyi istemezseniz yerinize dönün. Yerinizde kuru ekmek yiyin, İstanbul'un içerisinde kuzu kebap yemeyin. Bundan ibarettir. Bizim bugünkü bize talimat bu yolda olmuştur. Cenab-ı Allah bizi affeylesin.
Amin.
Bu Ramazan olabilir ki son Ramazan olabilir. Onun önünde çok şeyler, fırtınalar kopabilir. Allah bizi affeylesin. Allah ya Rabbi sen bizi affeyle. Bize doğru yolu gösterecek kullarını gönder. Bizi doğru yoldan şaşırtanlar nabedid olsun. Görünmesin, isimleri cisimleri de kalmasın ve İslam'ın sancakları dikilsin. İslam'ın saltanatı hükmetsin ya Rabbi. Bunu isteriz. Lillahi Teala'l Fatiha. Bu tebligatla mühim bugün gelen bu
Subhanallah.
ejderha gibidir bu da.
Subhan ya Rabbi.
Geceleri güller. Her gün söylenecek var.